Merhaba, Amerika gündemi ile Türkiye ekonomi özeti. üç Kasım iki bin yirmi beş Washington'da gürültü bol, röportajlar, Nigerya'ya askeri çıkış tartışması ve tarifelerin yüksek mahkeme dosyası. Tarife düzenlemesi dünya ticaretini soğutabilir ya da ihracatçımıza derin nefes aldırabilir. OPEC Plus temkin derken varil fiyatı mesajı Türkiye'nin cari dengesi ve enflasyonu için baskı anlamına gelmekte. Orta Doğu'da ateşkes kırılgan, üç rehinenin naaşları bulundu. Altın yatırımcılara güven veriyor. Ohio'daki bir Airbnb partisindeki saldırı dokuz yaralanmayla sonuçlandı. Böyle haberler risk iştahını azaltır. Berkshire'ın karı yüzde otuz üç arttı ancak geri alım yok. Buffett nakit candır diyor. Bu durum Amerikan hisselerinde değerlemeleri azaltabilir. Kapital gelişmekte olan pazarlara yönelebilir. SNAP ödemeleri yapıldığında tüketim desteklenir. Bu da Amerikan tahvillerinde değeri artırabilir ve global oranlara yansıyabilir. Çin'de Nexperia stok sorununu çözmüş. Çip krizi azalırsa Türkiye'de otomotiv ve beyaz eşya üretimi rahatlar. Yapay zeka çağrı merkezlerini bitirir mi tartışması hizmet ihracatımız için bir uyarı. Verimlilik artarken iş gücü daralabilir. SpaceX'in on yedi uyduluk görevi hayal gücünü genişletti. Afganistan'daki altı virgül üçlük deprem ve Sudan'daki kriz jeopolitik hassasiyeti artırıyor. Bu ortamda döviz kurlarını petrol ve tarife haberleri şekillendirir. T L jeopolitik risklerle değer kazanabilir. İ M K B'de ihracat odaklı sanayi ve savunma hisseleri öne çıkarken enerji maliyetlerine duyarlı sektörler geride kalabilir. Uzun vadeli tahvillerde tedbirli olunurken kısa vadeli olanlarda sabır gerekir. Kaynak New York Times, A P News, Reuters, Barron's, Axios, Bloomberg nokta com, The Guardian. Riskler, OPEC'in politikası, tarife durumu ve Orta Doğu'daki ateşkes. Fırsatlar, çip tedarikinde iyileşme, Buffett'ın alım duraklaması ve ihracatçıların potansiyeli. Bu analiz bilgilendirme amaçlıdır ve yatırım önerisi değildir. Yatırım kararlarınız için uzman görüşü alınız.